Arkadaşlar bugün süpermarket videosu çekeceğiz. O zaman başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Ben bayağı bir eşya biriktirdim. Şuna bakın. Burası abur cubur rafı. E, burası şey rafı işte. Kahve falan var, süt var. Makarna var, sonra ekmek var. Yağ var, şeker var. Burada da şeker var. Burada meyveler var. Burada patatesler var. Burada içecekler var. Almışlar bundan iki tane. Bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane. Burada da yine içecekler var. Ve yüz altı liram var. Yeni karakterler gelmiş. Bu var mıydı? O var mıydı? Artık bunların yerini de değiştirebiliyormuşuz. Sen şurada kal. Sen burada kal. Sen gel. Sen de git. Bu yeni mi gelmiş? Yeni gelmiş herhalde. Bak bu. Yok o değil. Yeni gelmiş o. O yoktu. Ne yaptın? Ne yaptın sen oraya? Ne döktün? Bir şeyler döktü ya. Daha yeni açtım dükkanı, hemen bir şeyler döktü. Şuna bak. Artık böyle yerleri de temizleyeceğiz. Şuna bak, daha yeni açtım. Merhaba. Gideceksin mi markete? Ya bu ne? Ben daha yeni süpürdüm burayı.
Ne hemen kirlettiler ya. Bak kaycan çekil. Böyle çok eşya alın ki bayağı param olsun. Oh bol bol koymuş. Bak kirletme. Tamam. Ha buraya gidiyor bak. Tamam yeter aldın. Kaç tane su aldın? Oo şuna bak. Ya dur bir. Şuraya bakın. İşte böyle doldurup getirin ya. Sonraki genişlemeyi alacağım. Sonraki genişleme için üç milyon altı yüz istiyor. Yani üç bin altı yüz. üç milyon değil de üç bin altı yüz. Ben o kadar nasıl yapacağım ya? Vay be ne harika bir mağaza. Bence de çok harika. Aha. Az önce harika mağaza diyordun. Ne oldu şimdi? Az önce harika mağaza diyordun. Tabi bulamam. Şuna bak. Mike yazıyor burada. İki mi Mike mi öyle bir şey yazıyor. Orada üç tane şeker. Dört tane diyecektim yanlışlıkla. En sevdiğim karakter bu karakter. Abla sen daha yeni girmedin mi? <coughs> Bakın. Süpermarket çantası ile gidiyor. Bu neymiş? Dükkan kapanmış. Bu ortadaki ablayı bekleyeceğiz.
O da biter şimdi. Hadi ya, kaç saattir buradasın. Hiçbir şey de koymamış. Ne zaman mağazadan çıkmayı düşünüyor? Gün seksen altıdayız. Hiçbir şey azalmamış ya, şuna bak. Çok şeker aldıkları için şeker bitmiş. O hariç abur cubur raflarından hiçbir şey bitmemiş. Şuna bakın. Bak arkalardan seçiyorlar. Gel bundan al. Aynı şey. Bu da o da aynı. Abi yatma. Bir kuruş fazla mı versen? Dur. Bak bu zengine benziyor ha. Kaç lira bahşiş? Bunun evini... Nerede acaba bunun evi? Bunun evi nerede? Bunun evi burada. sıfır nokta kırk beş kuruş verdi ya.
Oo, sen nasıl öyle paten kayar gibi geldin? Paten kayar gibi geldi. Biten bir şey var mı diye bakalım. Gün bitince de bakabiliriz. Ya dur tahmin edeyim, istediğim öğeden yeni çıktı. Evet, çok çok güzel bir mağaza, bak et bile var burada. Mozzarella. Burada niye, niye Claire yazıyor? İsmi mi bu acaba? Ha, bir tane bundan almak için geldiysen bakkaldan al bence. Burada sırayla dizilmiş. Oo bak burada boşluk var. Hop! Ver bakalım. Ya buradan böyle gelirken çıkmadı. Ya ne zaman burayı ıslattınız? Su da yok burada. İki tane pizza kalmış. Hiç kimse patates almamış. Şuna bakın. Aa, bu abla almış. Evet, ilk defa şey aldılar. Patates aldılar. Ne dinliyor? Evet. Bitmeye başladı ürünler. Abur cubur rafında yine hiçbir şey bitmemiş. Sen mi Sen mi yaptın? Sen temizleyeceksin burayı. Kaçma. Sen temizleyeceksin. Almıyorum ki seninkini. Bekle, sana eksik para vereceğim. Al, yeter bu kadar, hadi. Hadi yeter. Çok bile. Çok bile verdim ben buna bence ya. Abi daha yeni bitmiş. Daha erken gelseydin alabilirdin. Senin suçun. sekiz yüz yetmiş bir nokta yetmiş altı liramız olmuş. Yani sekiz yüz yetmiş bir dolarımız var. Ve yetmiş altı kuruşumuz. Bak. Bu yaptı. Vuramıyor mu bunlar? Bu yaptı, gördüm. Yapma. Bir de yatıyor ya. Hem kirletiyor hem yatıyor. Ya üç parça şey kaldı. Abur cubur rafında bir şey bitmemiş. Bu bitmiş. Bu bitmiş. Sonra bu bitmiş. Başka ne bitmiş? Başka bu bitmiş. Bu bitmiş. Burada süt bitmek üzere ve su bitmek üzere. Tamam. Günü bitirmeden önce tamam. Günü bitirelim.
Diğer taraftaki kutu buradan çıkmış. Bu tur da bitsin, videoyu kapatırım. Bakın. Merhaba. Yok oldu. Aha. Sat bunları, sat. Kendi market şeylerim ne kadar? Bunlar da aynı. E ben bunu bilseydim daha önce yapardım. Oo, çok güzel. Tamam, bir müşterilere bakalım. Sonra devam ederiz. Ya temizlemiyorum bugün. Temizlemeyeceğim. Bugün bitene kadar temizlemeyeceğim. Bir milyon paramız oldu. Şuraya keşke çıkabilsek. Ee, burası niye kapalı? Tam daha şey yokmuş. Yani sadece bizimkiler var. Vay be, ne harika bir mağaza. Öyle bir şey mi var? Bana daha gelmedi öyle bir şey. Öyle bir şey satmıyorum ben daha. Ben daha öyle bir şey satmaya başlamadım. Sen orada boş boş bir saat kalacaksın yani. Hem bir şey almıyorum.
Gün sonuna kadar bu biter herhalde. Sonra burası biter. Bura biter. Oo, buradan bitmiş yine. Oo, buradan her şey bitmiş. Hiç kimse patates almamış. Öyle bir şey yok daha. Bu olabilir ama bak. Ha, varmış. Hı hı. Abi su için oraya bakmayacağım. Su için buraya bakacaksın. O da kalmamış. Kalmamış. Şimdi daha yeni gitti bir tanesi. Abi sen hiç bu oyunda yağmur yağdığını gördün mü? Şarkı dinliyor herhalde, duymadı. Kavga mı yapıyorsunuz siz burada? Bugün de ne zaman bitecek ya? Şuna bakın, şurası ne kadar güzel görünüyor. İki tane şeker kalmış burada. Bundan da alın da bitsin.
Hava karardı. Havaya niye bakıyorsun? Bak tekme atınca kaçmaya başladı. <laughs> Açık mı kapalı mı anlamayacaklar. Bak videonun başlarında nasıl alıyorlardı, dolduruyorlardı, şimdi doldurmuyorlar.
Hey. Hey.
Videonun başlarındaki gibi doldurmuyorlar artık. En sevdiğim karakter yatıyor. Ne? Dur, ne diyor? Tabii kirlenecek, siz kirletiyorsunuz. Temizliyorum, bir saniye sonra bakıyorum. Kirletmişsiniz. Çok kirliymiş. Ben burayı temizliyorum. Bir dakika geçmiyor, bakıyorum yine kirlenmiş. Tamam, ben video dışı bu rafları dolduracağım. Alalım bunları da. Şu etiketleri de kaldıralım. Son verdikleri bahşişi de alalım, sonra kapatacağım. Tamam. Şimdi bu biten şeyleri kaldıralım. Şuna bakın, videonun başlarında burası dop doluydu.
Tamam. Bu da bitti. Şunları da çıkartalım. Tamam. Bunu da çıkartalım. Bunları da çıkartalım. Bunları da çıkartalım. Bayağı bir şey bitti. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.